Arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok değerli valim, çok değerli Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı, Trabzon eski milletvekilimiz Ayşe Hanım, çok değerli il başkanım, ilçe belediye başkanlarım, ilçe başkanlarım, belde başkanlarım, çok değerli misafirler, İstanbul'dan gelen kültür dernekleri başkanları, Ağrı Federasyon başkanları, çok değerli Taşçaylı kardeşlerim, Iğdırlı kardeşlerim, Ağrılı kardeşlerim, ben de hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Rahatsızlığımdan dolayı dört beş gündür bir rahatsızlık yaşıyorum. Ondan dolayı özür diliyorum. Bugün İsmet Başkanımın daveti üzerine buradayız. İyi ki gelmişiz, çok mutlu oldum. Değerli kardeşlerim, bu topraklar çok acı çekti. Buradaki anneler, babalar, kardeşler çok acı çekti. Çocuklarının arkasında ağladılar. Gençlerin arkasında ağladılar. Burada zamanında yatırım yapılmış olsaydı, zamanında böyle güzel organizasyonlar yapılmış olsaydı, unutmayın ki Kürt çocukları da diğer çocuklar gibi eğlenmeyi bilen çocuklardır. Eğlenceyi bilen çocuklardır. Tatil yapmayı bilen çocuklardır. Fakat uzun yıllar bunları görmedik. Bunlarla ilgili zemin hazırlayamadık. Bu gençlerimizi kazandıramadık, kazanmadık. Ondan dolayı bugün burada bu büyük şenliği görünce inanın hem duygulandım hem de çok sevindim. Başta Taşçay Belediye Başkanı olmak üzere kaymakamı, valisi, bütün paydaşları, emeği geçen her arkadaş büyük bir iş başarmıştır. Güzel bir şey yapmıştır. Bugün Türkiye'de bu festivali izleyenler mutlaka sosyal medyada görenler vardır. İzleyenler vardır. Bir zamanlar terörle anılan insanların birbirini boğazladığı bu topraklarda bugün burada biz bu eğlenceyi yapabiliyorsak, bu organizasyonu yapabiliyorsak, gençlerimizin burada birlik ve beraberlik içerisinde eğlenmesini sağlayabiliyorsak, bunu görebiliyorsak demek ki ülkemizde çok şey değişiyor. Değiştirmek zorundayız. Birbirimize sarılmak zorundayız. Birlik ve beraberlik içerisinde, kardeşlik duyguları içerisinde bu ülkeyi, Türkiye'nin, Türkiye'yi dünyanın süper gücü yapmak zorundayız. Bu hepimizin görevi. Kürdün de görevi, Türk'ün de görevi. Bu topraklarda yaşayan yedi yüz seksen bin kilometre kare toprağı kendisine vatan edinen dedelerinin mirası olarak gören ve bu topraklarda yaşayan herkes bu toprağın sahibidir. Hepimizin cebinde eşit tapusu, tapumuz vardır.
Edirne'deki bir Türk'ün cebinde bu toprağın tapusu ne kadar ise bizim cebimizde de aynıdır. Ağrı'daki bir vatandaşın cebindeki tapunun miktarıyla Edirne'deki bir vatandaşın cebindeki tapunun miktarı aynıdır. Bu bayrak bizim bayrağımız, bizim şerefimiz, bizim onurumuz. Bu topraklara kan ve gözyaşından başka bir şey düşünmeyenler, ben Kürtlerin adına hareket ediyorum diyenler bizi kırk iki yıldır kandırıyor. kırk dört yıldır kandırıyor. Sadece kırk dört yılda cezaevine giren, kırk dört yılda İstanbul'a gitmek zorunda kalan, köyünü terk eden, evini barkını terk eden, ölen, öldürülen gençleri sayarsak, Kürtleri sayarsak beş milyon Kürt yapar arkadaşlar. Demek ki beş milyon insanımızı algılara vermişiz, kurban etmişiz, yok etmişiz, saymamışız. İkide bir ortaya çıkıyoruz. Kürtler böyle oldu, Kürtler şöyle oldu. Biz hepimiz Kürdüz. Hem hak ve Huda kurmanız. Bizim başka bir sıkıntımız yok. Kürtlükle ilgili bir sıkıntımız yok. Ama bizim sıkıntımız birileri nasıl FETÖ'yü Müslümanların başına bela ettiyse, FETÖ'yle Müslümanları terbiye ettiyse, bazı örgütleri de Kürtlerin temsilcisi olarak gösterip Kürtlere kan ve gözyaşından başka bir şey vermediler. Gelin bu kaderimizi bugün Balık Gölü'nden başlayarak birlikte biz değiştirelim. El ele verelim. Eğer bir sıkıntımız varsa devletin yetkilileri var, büyükleri var. Biz bu toprakların evlatlarıyız. Sizin için mücadele ederiz. Eğer buraya bir haksızlık yapılırsa karşı koyarız. Ama Türkiye'nin birliği, beraberliği içerisinde çözmemiz lazım. Eğer siz başka bir bayrak istemiyorsanız, eğer siz başka bir ülke istemiyorsanız, eğer siz başka bir milletin varlığını öne sürüp birlik ve beraberliği bozmak istemiyorsanız, eğer siz bu vatanın toprağını, toprağının bölünmesini istemiyorsanız, geride kalan Kürtlerle ilgili ne kadar ne, ne eksik varsa başta ben en önde olmak üzere gelin birlikte mücadele edelim, alalım. Buna kimse bir şey diyemez. Hiç kimse bir şey diyemez. Ama eğer ben bayrağı parçalamak istiyorum, efendim ben vatanı da bölmek istiyorum, milletin birliğin beraberliğini de bozmak istiyorum, ayrı bir devlet istiyorum derseniz kusura bakmayın, müsaade etmezler. Başaramayız ve hiçbir zaman da başarılı olamayız ve dünya devletlerine oyuncak oluruz. Suriye gibi, Irak gibi, başka devletlerin çocukları gibi başka ülkeye geçeyim derken denizlerde boğulacağız. Annelerimiz, kardeşlerimiz, bacılarımız Yunanistan'ın kırmızı ışıklarında para dilenmek zorunda kalacaklar. Buna gerek var mı? Biz beraber kazanmadık mı bu memleketi? Biz Fransızlara karşı Maraş'ta çarpışmadık mı? Gaziantep'te savaşmadık mı? Ermeni cephesinde savaşmadık mı? Edirne'de savaşmadık mı? İzmir'de savaşmadık mı? Afyon Kocatepe'de savaşmadık mı? Sakarya Muharebesi'nde yok muyduk? Ankara'da yok muyduk? Hepimiz beraberdik. O zaman birdik, beraberdik. Bir olacağız, beraber olacağız. Herkes kendi kültürünü yaşama hakkına sahiptir. Herkes kendi dilini konuşma hakkına sahiptir. Herkes kendi kültürünü yaşatmak, zenginleştirme hakkına sahiptir. Kimsenin bununla ilgili bir sıkıntısı yoktur. Olamaz, olabilemez. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımız da müsaade etmez buna. Hepimiz rahat Kürtçe konuşabiliyor muyuz? Hakkımızdır, konuşuruz. Hepimiz rahat bir şekilde kültürümüzü konuşabiliyor muyuz? Konuşuyoruz. Derdimiz ne? Onu çözelim. Bizim bilmediğimiz bir şey varsa söyleyin. İlk önce bir kardeşiniz olarak ben mücadele edeyim. Türklere verilip de Kürtlere verilmeyen bir şey varsa söyleyin, ben söyleyeyim. Kürtlere verilmeyip de Türklere gönderilen bir şey varsa söyleyin. Arkadaş yok böyle bir şey. Bizi kandırıyorlar, yok ediyorlar. Ben Kürtlüğümle gurur duyuyorum. Ama bunu bir üstünlük olarak görmüyorum. Bir aşağılık olarak da görmüyorum. Allah beni böyle yaratmış, bundan sonra da böyle devam edecek. Siz beni götürüp dünyanın öbür ucuna da atsanız ben Kürdüm, Kürdoğlu Kürdüm. Burada da olsa Kürdüm, Kürdoğlu Kürdüm. Ama ben memleketimin düşmanı değilim. Ben bayrağımın düşmanı değilim. Ben çocukların düşmanı değilim, gençlerin düşmanı değilim. Buradaki anneler çocuklarını gitsin Kuşadası'ndaki beş yıldızlı otellerde ziyaret etsinler. Niye Kandil Dağı'na gidip peşine düşüp ağlayacaklar? Biz buna karşıyız. Diyarbakır'daki anneler çocuklarını Diyarbakır'ın sıcağında niye beklesinler? Gitsinler İstanbul'un tarihi ve turistik yerlerinde beklesinler. Bizim babalarımız, kardeşlerimiz, gençlerimiz kendi kardeşlerinin iş yerlerine gidip otursunlar. Niye terör örgütlerinin yanına gidip benim çocuğumu bırakın diye yalvarsınlar? Yeter artık buradaki kadınların çektiği acı hepimizin yüreğini yakmıştır. Buradaki kan davaları son bulmalı. Buradaki tefecilere hepimiz dur demeliyiz. Çünkü üzülen bizim annelerimiz, üzülen bizim çocuklarımız. Buradaki genç kızların durumunu yirmi sene önce hayal edebiliyor musunuz? Uşak'tan gelip yetmiş seksen yaşındaki insanlar buradaki yirmi yaşında on dört yaşındaki kızları alıp götürüp evlenmediler mi? Bu bizim gerçeğimiz değil mi? Bunları biz yok etmemiz lazım arkadaşlar. Kimse Kürtlük adına bize yaklaşıp Kürtleri ateşe atmasın. Cehennem ateşiyle bizi sınamayın. Eğer bizi sınamak istiyorsanız bizi zenginlikle sınayın, bizi bilimle sınayın. Biz ne diyoruz? Kürt çocukları siyah cübbe giyip avukat olsunlar. Siyah elbise giyip cezaevlerine girmesinler. Kürt çocukları beyaz önlük giyip doktor olsunlar. Beyaz kefen giyip mezara girmesinler.
Burada devlete de bir çağrım var. Ey devlet yetkilileri, ey devletin adına hareket edenler, bu gençleri kazanın. Bu gençler gençliğinde bir hata yapmışsa, bugün devletin içine yerleşip memur olmak istiyorsa, geçmişte yapmış olduğu hatalarından dolayı, fişlemelerden dolayı bu çocukları engellemeyin. Bu gençleri engellemeyin. Bu gençler Türkiye'nin birinci sınıf vatandaşıdırlar. Böyle de yaşamlarına devam etsinler. Biz bunu istiyoruz. Bunu birlikte başaracağız arkadaşlar. Kimse bunu başkalarına mal etmesin. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hiçbir silahtan korkmaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hiçbir illegal örgütten korkmaz. Sadece zaman kaybı oluyor. Sadece oraya harcanan paralar size gelecekti. Size gelmiyor, başka yerlere gidiyor. Burada elimizi vicdanımıza koyalım. kırk iki yıldır terör için harcanan paralarla her bir vatandaşımızın evinin önüne bir fabrika kurulurdu, fabrika. Bırakmadılar, engellediler. Şahlanışı engellediler. Çünkü biz zengin olsak doğu, batı, kuzey, güney, yedi güzel kız kardeş, yedi güzel bölge el ele verip Ankara'da Lorke'yi, Kılıç Kalkan'ı, efendim kemençeyi çalsak Türkiye yükselecek. Türkiye yükseldi mi mutlu olacak. Amerika'da kimse kimseye sen nerelisin, hangi ırktansın diye soruyor mu? Herkes Amerika'nın güçlü olmasını istiyor ki bütün dünyanın nimetlerini kendi vatandaşlarına sağlasınlar. Biz niye başaramıyoruz? Başaracağız. Eğer bu terör örgütleri olmasaydı biz bugün on sekiz kilometre asfaltı konuşmayacaktık. Buradaki fabrikaları konuşacaktık. Bu dağlarda beş yıldızlı oteller olacaktı. Bu gölün ne eksiği var burada bir tane beş yıldızlı otel yok? Ne eksiği var? Soralım birbirimize. Doğası güzel, her tarafı zengin. Büyük Ağrı Dağı projesi. Bu da onun içinde. Gerçekleştiği zaman bütün dünya faydalanacak. Değerli kardeşlerim, dünyanın en büyük dağlarından birisi nerede? Ağrı'da. Türkiye'nin en büyük gümrük kapısından ikincisi nerede? Ağrı'da. Topkapı Sarayı'na rakip saray, İshak Paşa Sarayı nerede? Ağrı'da. Dünyanın en büyük kaplıcaları nerede? Ağrı'da. Alabalıklı balık göl nerede? Ağrı'da. Kanyon nerede? Ağrı'da. Buz mağarası, Meteor Çukuru, Urartu Kalesi nerede? Ağrı'da. Diyadin'in altın yatakları, dünyanın en büyük altın yatakları nerede? Ağrı'da. Peki Diyadin mermeri, dünyanın en büyük mermeri nerede? Ağrı'da. En güzel dağlar, ovalar Ağrı'da. Peki nasıl oluyor da Ağrı Türkiye'de gelir sıralamasında seksen birinci sırada?
Bizim hiç suçumuz yok mu? Nasıl oluyor da biz Siirt'in altına düşüyoruz? Nasıl oluyor da biz Bitlis'in altına düşüyoruz? Nasıl oluyor da biz Hakkari'nin altına düşüyoruz? Demek ki bizi engelliyorlar. Biz bu kefeni yırtacağız arkadaşlar. Hep birlikte, birlik ve beraberlik içerisinde. Gelin el ele verelim, bu bir başlangıç olsun. Değerli kardeşlerim, festivale geldiniz. Çok dertleşeceğiz daha ileriki süreçlerde. Ama bu topraklar bizim, bu ülke bizim, bu bayrak bizim, bu vatan bizim. Kimse kimliğinden dolayı, kimse renginden dolayı, ırkından dolayı bu saatten sonra Türkiye'de ayrıma uğramaz. Kimse bunu bahane ederek gençleri birbirine düşürmesin. Biraz önce İsmet Başkanım asfalttan bahsetti. Kendimi göle atacağım dedi. Vallahi İsmet Başkan, ben sana kıyamam. Yani seni göle möle attırmam. Hiç o, o, o işi kapat. Sen bize lazımsın. İl Başkanı burada, Sayın Valim burada. Sayın Valim, Türkiye'nin en büyük asfalt plenti bizde. Siz bütün vereceksiniz, karayolları taş verecek, ben de asfalt üreteceğim. Burayı bitireceğiz. Burayı bitireceğiz Sayın Valim. Çok basit. Zor bir şey değil arkadaşlar. Bu da bizim size müjdemiz olsun. Allah birlik ve beraberliğimizi bozmasın. Tekrar başta belediye başkanım olmak üzere kaymakam ve emeği geçen diğer taraftan diğer paydaş kuruluşlar, Sayın Valimizin katkıları, bakanlarımızın katkıları güzel bir festival olmuştur. Buraya emek veren herkesten Allah razı olsun. Gelen herkesten Allah razı olsun. Katkı yapan herkesten Allah razı olsun. Eğlendiren, eğlenen sanatçılardan Allah razı olsun. Birlik ve beraberliğimiz daim olsun. Kardeşliğimiz daim olsun. O tev serçavemiz serserimi rahatına Xwedê ji we dê bavê we razî be. Em ê dest bine hevdê, pişt bine hevdê, vî welatê hanê biherin, pêşta biherin, pêşta. Xêra şer tune, xêra kuştinê tune, xêra sîlaha tune. Ew dünya ji ortê rabû, tu çiqa güçlü dibî bila güçlü bî. Wextê ku perê te tune be, dewleta te tune be, milletê te tune be, tu başarılı nabî. Dora xwe binhêrin, li Sûriyeyê binhêrin, Iraqê binhêrin, İranê binhêrin. Tamamî dewletê ketine nava me, me tûr tera dikin. Jin zarê me per perişan dikin, qîzê kurmanca perişan, kurî perişan, zarê perişan. Em ê vê qederê de gişkin. Kesî nikare kurmanciya me ji me bistîne. Wê koniyê da jî tavîzê nede kes. Yê ku dostê we be, yê kêleka we be. Yê ku dostê we be, yê nava îşê we de be. Yê ku dostê we de be, yê li nava gundê we de be, nahêle şer çêbe, dew çêbe. Lê binêrin, ew ê ku zaf dibê ez kurmancim, şûdum, bûyim, sibê heta nêvarê tefeksiyê dike, pere faîzê.
Malam insana xirab dike. Tu aqa dostê Kurmancayî, tu aqa dostê Kurdayî, tu çima vê hereketê dikî? Tu çima vê xûnê ji ortê re nakî? Her rû hev dikujin, genç qereqolê dane, yan cendirma dane, yan polîsa dane, yan edliyê dane. Qedera me ev e. Hema ev tiştê nebaş tev ji bo me çêbûne. İnşallah em ê vîka ji ortê rakin, bi xatirê we hûn bibînin xêr û xweşî.
Sayın Başkanım çok teşekkürler. Alkışlıyoruz Sayın Savcı Sayan'ı, Ağrı Belediye Başkanımızı. Güzel şeyler söyledi. Tüylerim diken diken oldu bir ara konuşmalarından dolayı. Ben de ilk defa Diyarbakır'dan bu tarafa geçtim. Hayatımda ilk defa Diyarbakır'dan bu tarafa geçtim. Normalde ben D J'lik yapıyorum. Ee, biz Number One olarak partilerimizi Bodrum'da, Çeşme'de, Marmaris'te, Alanya